Sevgilim karşı cinsten birinin evinde kalabilir.
Oha, hayır tabii ki. Ne düşünüyorsun?
Ne, nasıl, ne şekilde?
Bunun ne, nasıl, ne zaman, nerede, ne şekilde, kimle hiçbir önemi yok. Kalamaz.
Yani şöyle mesela adam e, atıyorum dışarıda kaldı. Anahtarı yok. Eve giremiyor.
Otelde kalsın.
Yani o an öyle bir imkanı yok. Ve çok yakınında da ya da aynı binada da oturduğu sitede tanıdığı bir kadın var.
Komşusu da mı yok bu adamın?
Tamam işte komşusu kadın.
Ha, yok yok.
<laughs> Aa, hayır hayır.
<laughs> Yaşlı, yaşlı komşu da mı?
No, no. No.
No, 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 no. Hayır tabii ki. Hayır.
Hani şöyle yaşça büyük bir kadındır.
Bir çilingir çağırsın ya. Atayım parasını.
Ya çilingir, çilingirci yok mesela, adam o an dışarıda şey var böyle düşün, e, pandemi var.
Nasıl yok? Nerede yaşıyor bu adam?
<laughs> Burada yaşıyor, pandemi var.
<laughs> Bulamadı o zaman, evet.
<laughs> Aynen. Hani o an imkanları el vermiyor mesela.
Yok. Ben ne yaparım?
Ne yapacak?
Ben bir arkadaşımı, güvendiğim birini bulurum. Onda kalır. Ya da tam ben otele motele yollarım ya, ödeyeyim parasını.
Ya parasından değil, adam niye parası parasızlıktan ka- kalmasın? O an imkanları el vermiyor. Ya zaten e, zaten bu, de, bu bir şey diyeceğim sen.
Ne? Otelde kalmaması için ne el vermeyecek? Parası yoktur, vereyim diyorum.
Zaten bu derece parasız olan bir insan. <laughs>
Bir şey olabilir yani. Paradır bu, bir gün var bir gün yok.
Yok canım, bir gün bir gün.
<laughs>
<laughs> On gün varsa yarım gün belki bir saat iki saat hani ödeme yapmıştır o an yoktur falan.
Bir saat falan, evet. Çeklerde sıkıntı çıkmıştır falan. <laughs> Mesela yani.
Ay bir çilingir de olmasın.
<laughs> Yok, kalamaz. Sen kalabilir diyorsun.
Duruma göre, mağduriyetine göre bu değişebilir. Keyfi ama keyfi bir şekilde kalamaz.
Rahat birisisin. Rahat birisisin.
Hayır aslında bunun sebebi var.
Onun adı rahat değil aslında.
<laughs> Ne onun adı?
<laughs> Yok, gavat.
<laughs> Hayır asla gavat biri değilim.
<laughs> Yok.
Sevgilin için sosyal medya hesaplarını kapatır mısın? Şılak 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 şılak. <laughs> Twitter, Instagram.
Yani bunu benden istememeli, bu benim işim.
E mesela her şey güzeldi.
Ne?
Gidişat çok güzel gidişat efendim.
Ama benim işim.
<laughs> İş, yani sosyal medyaya gelince niye pardon?
Tamam ama ben hep ona saygı duydum. O yap, yapma, yapmam.
E tamam.
Gitme, gitmem.
Tamam bunda niye saygı duymuyorsun? Ya asıl mesela şöyle asıl aslında rahatsız olabileceği en büyük şeylerden bir tanesi buydu.
Nasıl duyayım?
Diğerleri fasafisoydu.
Tamam da ben adamın işine karışabilir miyim? Benim canım istemiyorsan bu işi yapma.
Ama adam her şeye karıştı. Okey, problem yok.
İşte buna da her şeye de okey diyeme demeyelim ya.
Ama şu an on sorudan on beşi okeydi yani.
<laughs> Bu ince çizgi.
<laughs> Hayır, on sorudan on beşi.
Ama o da buna saygı duysun. Ona hep saygı duydum. Karşılıklıdır saygı denen şey. O da ona saygı duymalı. Ama birbirimizi yargılamıyoruz ki.
E, diğerlerine niye saygı duymuyor?
Bu ne o?
<laughs>
Şey döndü bir, bu öyle bir şey değildi.
Sosyal medya hesaplarıma karışabilir, sıkıntı yok. Çünkü gereksiz bir platform olduğu için, çok da gerekli bir şey olmadığı için. Yani karışabilir, sıkıntı yok bunda. Son soru.
Vay be. Evet. Çok iyi değil mi? <laughs> Çok iyi değil mi soru?
<laughs> Gerçekten sonumuz olacak bir soru. <laughs> Kapıya dayanırlar bak.
Çok iyi.
Ona göre cevap ver.
Çok iyi.
Sevgilin için kredi çeker misin?
on milyon istesini çekerim. Şaka. <laughs> Tepkini açayım dedim de çok hızlı. Hayır bu arada net tavrım net çekemem.
Olamaz. Bana desin ki elli bin lira kredi çeker misin? Mm-mm.
Onu bile evet. <laughs> Bir kuruş bile çekmeyiz, ben de çekmem. Ben nereden bileceğim yani?
Hayır. Hiç hoşlanmam.
Belki borç takacak bize.
Zaten e, bunu benden istemesi de kötü bir durum bence. O noktada da yani hani evli olursun ve tamam okey ama sevgiliyken herkes ailen bitti, arkadaşların bitti, bana kaldıysan senin zaten genel olarak çevrende bir e, itibarın yok.
Evet.
Güvenin, güveni sağlayamam.
Evet, katılıyorum. Şey istesin de benden biri borç alsın.
Bak kadın milleti işte her şeye manevi olan her şey okey ama paraya gelince canını al, parasını alma.
Ne beleşini de vereyim. Evet. <laughs> O kadar doğru ki.
<laughs>
Ki siz hangi tarafın düşüncelerini daha doğru buluyorsunuz? Yay tarafı mı? Akrep tarafı mı?
Akrep gibi yanlış olmak mı? Yay gibi on ikiden vurmak başka. <laughs>
İniyorum. Tek kal.
Hadi ben de.
<laughs>